Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Photoshop iki bin yirmide herhangi bir resmi en hızlı şekilde nasıl netleştirebiliriz, nasıl keskinleştirebiliriz? Bunun videosunu çekip sizlere anlatmak istedim. Umarım faydalı bir video olacaktır. Şimdi arkadaşlar videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar ilk önce Photoshop iki bin yirmi programımızı açıyoruz. Ee, ben vakit kaybını engellemek için daha evvel açmıştım programı. Şu anda açık vaziyette. Şimdi netleştirme, keskinleştirme yapacağımız resmi bulup Photoshop'ta açmamız gerekiyor. O yüzden dosya bölümüne gelip aç diyoruz. Burada bir tane resim seçiyoruz. Şu çiçeği seçiyorum. Aç diyorum. Evet. Şöyle bir e, fotoğraf geldi karşımıza. Şu anda görüyorsunuz e, bu fotoğrafta bazı pusluklar var. Şuralarda mesela e, tam net e, değil. E, bunları netleştireceğiz ya da keskinleştireceğiz. E, daha e, canlı görebilmek için. Şimdi arkadaşlar e, resmimizi Photoshop'ta açtık. Bu resmi netleştirip ya da keskinleştirmek için camera raw eklentisini kullanacağız. Biliyorsunuz camera raw eklentisi RAW çekilen ya da RAW uzantılı fotoğrafları da düzenlememize olanak sağlıyor. Başka uzantılı fotoğrafları da resimleri de düzenlememize olanak sağlıyor. O yüzden şimdi camera raw eklentisinde bu resmi netleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi Photoshop'ta resmimizi açtık. Bu resmi camera raw eklentimizi aktarmamız gerekiyor. Onu da nasıl yapıyoruz? Şu yukarıdaki bölümden filtre, filtre bölümünden camera raw filtresi bölümüne bir kez tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi camera raw eklentisi bilgisayarımızda açıldı. Yine aynı resimle şu anda görüyoruz. Şimdi camera raw eklentisi açıldıktan sonra arkadaşlar bundan sonra yapmamız gereken işlemler, resmimizi, fotoğrafımızı, fotoğrafımızı netleştirip keskinleştirmek olacaktır. Şimdi bu camera raw eklentisinde arkadaşlar netleştirip keskinleştirmek için şurada görüyorsunuz bir sürü araç var. Biz sadece şu anda şu gördüğünüz ayrıntı aracını kullanacağız. Bu ayrıntı aracında neler var arkadaşlar? Şurada görüyorsunuz keskinleştirme bölümü var. Keskinleştirmenin altında miktar, yarıçap, ayrıntı, maskeleme, ışıklılık, renkler, bu şekilde detaylar mevcut. Şimdi arkadaşlar e, hemen geçelim isterseniz. E, ilk önce resmimizi ya da fotoğrafımızı biraz büyütelim isterseniz. Şuradan büyüteçe tıklıyoruz. Bir kere tıklıyoruz. Yani biraz daha detayları görebilmek için nasıl e, netleştirdi, nasıl keskinleştirdi, bunları daha rahat görebilmek için. Şimdi biraz büyüttük. Bakın görüyorsunuz e, şuradaki damarlar e, biraz puslu gözüküyor. Yani tam net gözükmüyor. E, şimdi onları nasıl netleştireceğiz? Oraya geçiyorum hemen. Şurada görüyorsunuz keskinleştirme bölümü var. Biraz evvel de bahsettim. Keskinleştirme bölümünün hemen altında miktar bölümü var. Şimdi miktar bölümünü mouse'la tutup bu şekilde çektiğimizde arkadaşlar bakın şu bölüme dikkat edin. Şu bölüme dikkat edin. Şu damarların olduğu bölüme dikkat edin. Şöyle sıfıra getireyim. Bakın şimdi bu şekilde damarların olduğu bölüm. Bunu sağ tarafa doğru çektikçe bakın o damarların olduğu bölüme bakın. Nasıl keskinleşiyor fotoğraf? Nasıl netleşiyor? Şimdi bunu çok sona dayamak da gereksiz. O zaman resmimizde aşırı derecede kumlanmalar yapabiliyor. E, o yüzden orta karar bir şekilde ayarlamamız gerekli. E, şimdi görüyorsunuz. Yani biraz daha detayları görmek isterseniz o da şu şekilde oluyor. Eğer Windows kullanıyorsanız tabii. E, şuna bir kere tıkladığınızda tıklı kalıyor mouse'un sol tuşu. Klavyenin alt tuşuna bastığınızda resmi o anlık siyah beyaz yapıyor. Gerçekte yapmıyor. Sadece siz detayları görebilmeniz için. Alta da basılı tutuyorsunuz. Mouse'un sol tuşuna da basılı tutuyorsunuz. Ve şu anda bakın Biraz evvel bahsettiğim yerlere dikkat edin. Nasıl keskinleşiyor? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Parmağınızı kaldırdığınızda otomatikman renklenme oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu ne fazla ileri ne fazla geri, orta kararda bir yerde tutmamız gerekiyor. Ben şurada yetmiş civarında tuttum. Bakın damarlar biraz daha netleşti. Şimdi onun altında miktar bölümünün altında yarıçap bölümü var arkadaşlar. Onunla da biraz oynayacağız netleştirmek için, keskinleştirmek için. Şimdi deneme yapmak için gene şöyle bir şey yapıyorum ileri geri. Bakın damarlarda biraz daha biraz daha keskinlik oluştu. Bu bölümde dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, yukarıdaki ayarlarda miktarı ne yaptıysak, mesela yetmiş mi yaptık? Bu yarıçap değeri yetmişi geçmemeli. Yani yetmişi geçmemeli derken şu hizayı bu tarafa doğru geçmemeli. Bu ne kadar çok geçerse fotoğrafımız ya da resmimiz o kadar çok kumlanıyor. Yani kumlanması da resmimizde yani görsel bakımdan e, biraz kötü gözüküyor. Yani net gözükmüyor. O yüzden e, bunu şu hizaya bakarak biraz e, şunun gerisinde bırakmamız gerekiyor. Bu şekilde. Şimdi yarıçapın altında bir de ayrıntı bölümü var. Ayrıntı bölümüne de bakalım arkadaşlar şöyle tıklayarak. Yani bunu oynatırken sol tarafta da resmimize dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, nasıl bir değişiklik oldu ya da olmadı. Ona göre bu ayarı da yapmamız gerekecek. Bu ayrıntı bölümünde arkadaşlar yine yukarıdaki miktar bölümünü geçmeyecek şekilde ayarlamamız gerekiyor. Onu da şöyle ayarlayalım. Şimdi e, görüyorsunuz arkadaşlar, resmimiz ne kadar netleşti, ne kadar keskinleşti. Eski haliyle yeni hali arasında bayağı bir fark var arkadaşlar. Bunu da ayarladıktan sonra arkadaşlar resmimizin önceki haliyle sonraki halini görebilmemiz için klavyemizin Q tuşuna bir kere basmamız gerekiyor. Şimdi basıyorum.
Bakın, sol taraftaki resmimizin önceki hali, sağ taraftaki resmimizin son hali. Bakın şuradaki detayları görüyorsunuz arkadaşlar. Sol tarafta ne kadar puslu, bu tarafta ne kadar net. Bakın şuradaki küçük beyaz e, polenler ya da sarı polenler bu tarafta nasıl puslu, sağ tarafta yaptığımızda daha net bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Ee, bunu da resmimizi de bu şekilde camera raw eklentisinde netleştirip en hızlı şekilde netleştirip keskinleştirmemiz mümkün. Dediğim gibi bu camera raw, e, raw uzantılı dosyaları da düzenlememizi sağlıyor. Diğer formattaki fotoğrafları, resimleri de düzenlememize imkan sağlıyor arkadaşlar. Evet, e, herhangi bir resmi netleştirmek ya da keskinleştirmek için bu videoda sizlere Photoshop iki bin yirmide camera raw eklentisinde nasıl keskinleştirip netleştirebiliriz? Bunu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Şimdi bu işlemleri de yaptıktan sonra yapmamız gereken tek şey, burada iki tane link var. Bir iptal, bir tamam. Tamam diyoruz arkadaşlar. Ve şu anda gördüğünüz gibi Camera Raw'ı kapattı. Direkt en son yaptığımız halde, yani en son ne yapmıştık? Netleştirmiştik. Resmimizi keskinleştirmiştik. O halde Photoshop'ta bize şu anda en son yaptığımız hali gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Bundan sonra yapmamız gereken şey e, resmimizi istediğimiz bir şekilde kaydetmek. Onu da nasıl yapıyoruz? Zaten bunları tek tek anlatmama gerek yok arkadaşlar. Dosya bölümüne geliyoruz. Farklı kaydet diyoruz.
Bilgisayara kaydet diyoruz. İstediğimiz bir isim verebiliriz arkadaşlar. Mesela ne diyelim? Çiçek, çiçek diyelim. İstediğimiz herhangi bir formatta kayıt işlemini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. İstersek TIFF olarak kaydedebiliriz. İstersek buradaki bütün formatlarda kaydedebiliriz arkadaşlar. Ben e, istersek GIF olarak kaydedebiliriz. İstersek E P S olarak kaydedebiliriz. İstersek P N G. E, bir sürü format var arkadaşlar. E, ben yine JPEG olarak kaydetmek istiyorum. Çiçek isimli dosyamızı kaydet diyorum. Burada herhangi bir şeye dokunmama gerek yok. Tamam diyorum ve netleştirip keskinleştirdiğim dosya bilgisayarıma en son haliyle kaydedilmiş oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda Photoshop iki bin yirmide herhangi bir fotoğrafı ya da resmi nasıl netleştirip keskinleştirebiliriz onu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Arkadaşlar bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız beğen butonuna basmayı, ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.